Selamlar dostlarım, ben Kripto Süleyman. Bu videoda sizinle birlikte Raptoreum yani işlemci madenciliğini anlatacağım ve nasıl yapıldığını size göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle dostlarım, yatırım yapmadan önce kazançlar hakkında da bilgi vereceğim ve Burak Demiralp'in yaptığı videoda kazanç tablosu var mesela. O tabloyla bugünkü kazancı da karşılaştıracağım ve kısa zaman içindeki aradaki değişimi size göstermiş olacağım. O yüzden elinizde bir bilgisayar varsa bu bilgisayarla madencilik yapabilirsiniz. Ama sıfırdan yatırım yapmak bayağı bir riskli gözüküyor. Bunu açıkça söylemek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Evet dostlarım, şimdi gördüğünüz gibi raptoreum nokta com'a girdik. Burada Download kısmında wallet var. Yani cüzdanı indirmemiz gerekiyor. Cüzdana bastıktan sonra açılan bölümde burada bakın Windows altmış dört setup'ı var. Buna bastıktan sonra indirmemiz gerekiyor. Bazen Avast programı bunu engelleyebiliyor. O yüzden Avast'ı kapatmanızı öneririm. Setup'a bastıktan sonra Next diyerek kurulum işlemlerini yapmanız gerekiyor. Ben kurduğum için tekrar kurmayacağım ama Wallet'ta şu şekilde genel bakışta bir ekran bizi karşılıyor dostlar. Burada senkronizasyon süresi gözükecek sizde. Bu dünden bugüne bitirmiş oldu senkronizasyonu. Şu anda görüldüğü gibi dün akşamdan itibaren altı nokta yetmiş beş Raptoreum kazanmışım. Bunu burada görebiliyorsunuz. Şimdi miner'ını da indirelim arkadaşlar. Download kısmına geldik. C P U Miner'a bastım. Alt kısma indikten sonra bakın burada Windows olan sürümü var. Bunu seven zip diye bir programla ziplemişler ama biz WinRAR ya da başka bir programla da açabiliyoruz bunu. Buna bastıktan sonra miner'ı indirdik dostlar. Bunu klasörde göster dedim ve bunu buraya ayıkla diyorum. Ayıkla dedikten sonra içine girdiğimiz zaman şu şekilde bir dosya bizi karşılıyor dostlarım. Burada, burada düzenlememiz gereken dosya config dosyası dostlar. Bunu bir şuradaki readme dosyasını açalım hemen. Notepad'de düzenlememiz lazım. İsterseniz readme dosyasını açın. Bu config dosyasını üstüne sürükleyin. Direkt burası açılacaktır. Daha sonra buraya bir cüzdan kodu girmemiz lazım. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Raptoreum'un uygulamasına geliyoruz dostlarım. Al kısmına basıyoruz. Buraya bir etiket giriyoruz. Ben daha önce etiket olarak Kripto Süleyman demişim. Deneme diyelim buraya hadi. Mesaj kısmına da test dedim ve ödeme talep et dedim. Ödeme talep et dedikten sonra bu şekilde bir deneme kısmından işte Raptoreum cüzdan adresim, U R L'si, etiketi, iletisi geldi. Bunu adresi kopyala dediğim zaman şuradaki adresi kopyalamış oluyor. Daha sonra close dediğim zaman burada gözüküyor arkadaşlar. Yani cüzdanlarınız burada gözüküyor. Daha sonra geliyoruz config dosyasının içine dostlar. Buradaki cüzdan kodunu değiştiriyoruz. Bakın şurada cüzdan kodu var. Bunu değiştiriyorum. Worker name'e de herhangi bir şey yazabilirim. Deneme ya da işte işlemci adını yazabilirsiniz. Burada flock pool kullanmış mesela. Hazır geliyor bu zaten. Pool'larda da şöyle bir durum var. Burada bayağı bir pool var. Ama bunların hepsinin de farklı avantajları ve dezavantajları var. Şimdi burada yüzde bir kesiyormuş flock pool. Mesela R P Plant var. İsterseniz bunlardan birini de kullanabilirsiniz. En çok tercih edilen bu olduğu için ve hazır geldiği için herhangi bir işlem yapmadan buradaki ayarlarla deneme yapabilirsiniz. Siz de görebilirsiniz. Burada isterseniz işlemci çekirdek sayısını belirleyebilirsiniz. Ben sıfır yazdım. Hepsini kullansın abi dedim. Şimdi bunu dosya kaydet diyorum. Daha sonra C P U miner nokta bat dosyasına sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyoruz. Gelen soruya evet dedikten sonra bu şekilde başlıyor kazmaya. Şimdi ben Ryzen beş üç bin altı yüz kullanıyorum ve Ryzen Master'da da şu şekilde bir ayar yaptım. Bakın dört, dört bin kilo aldım ve bir nokta on beş voltaj verdim. Apply dedim ve yaklaşık elli beş dereceyi geçmiyor bu ayarda. Şu an bu şekilde gözüküyor. Normalde bu bir süre sonra farklı bir ekrana dönüşüyor. Bilginiz olsun. Bazen bu iki bin üç bine kadar çıkıyor. Şimdi bunu kapatayım dostlar. Ben önceki miner'ı açayım. Ne demek istediğimi size anlatayım. Şurada. Dünden açtığım miner bu. Yani şuradaki Kripto Süleyman'ın test ayarı. Bakın burada farklı bir ekran açıldı. Oradaki gibi böyle direkt şeyler gözükmüyor. Yani hash, hash rate'ler gözükmüyor. Burada daha farklı. Ama sonuçta bu da çalışıyor yani. Sıkıntı yok. Burada da kazançlarımızı zaten genel bakış kısmında görebiliyoruz. Kimden ne kadar geldiğini. Gönder diyerek de herhangi bir borsaya bu, e, bakiyelerimizi gönderebiliyoruz. Olay bu. Buraya kadar her şey güzel. Peki kazançlı mı kısmına gelelim şimdi. Şimdi dostlar, e, şöyle bir tablomuz var. Bakın daha önce biri bu tabloyu hazırlamış. Ama tablonun işte yeni mi eski mi o konuda çok bilgim yok ama gelin birlikte bir bakalım. Şimdi Ryzen beş üç bin altı yüz, bakın stock fan kullanıyorum ve stok ayarlarda dört nokta iki de değil, yani dört gigahertz'te çalıştıracağım. Stok diyelim biz. RAM'imiz de belli. Ortalama bin yedi yüz otuz dokuz alıyormuş ama, e, yani overclock falan yaparsan en yüksek değeri iki bin dört yüzü görüyormuş. Biz buna bin sekiz yüz diyelim. Tamam mı? Daha sonra biz burada hesaplama bölümüne geldiğimiz zaman Şurada bin sekiz yüz dediğim zaman dostlarım yüz otuz watt'ta sistemin tükettiği güç varsayıyorum. Bana diyor ki ayda dostum diyor sana diyor bu şartlarda diyor otuz üç dolar kazanç sağlarım diyor şu şekilde. Ama buradaki olay şu, e, katılım sayısı arttıkça kazanç düşecektir. Neden öyle diyorum? Hemen onu da göstereyim. Neden öyle diyorum? Bakın bu Burak Demiralp'in, e, yaptığı kazanç videosundan bir görüntü. dört bin dört yüz doksan hash rate'e ortalama iki yüz on dört dolar verdiği gözüküyor. Şimdi ben buraya dört bin dört yüz doksan yazıyorum ve hesapla dediğim zaman bugün doksan altı dolar veriyor. Burak bu videoyu çektiği zaman yaklaşık iki üç gün oldu ve şu anda kazançlar inanılmaz bir şekilde de düştü. Ya bunun nedeni tabii ki Raptoreum'un fiyat dalgalanması da olabilir. Şöyle düşünün. Ee, yani ayın on dördünde en tepe noktadaydı, sıfır nokta yetmiş altı diyelim. Ee, şimdi baktığımız zaman da, e, yani sıfır nokta elli bir seviyesinde ama piyasa düştüğü için bu şekilde, ama doksan altı dolar veriyor. Yani iki bin yüz altmış üç tane Raptoreum kazandırıyor otuz günün sonunda. Ama Burak'ın görseline baktığımız zaman otuz günün sonunda üç bin yüz doksan yedi tane Raptoreum kazandırıyordu. Ama bu durumda ne oldu abi? yüzde otuzluk bir düşüş var. Yani bu çok kritik bir nokta. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü siz buna yatırım yaparsanız yarın bir gün katılım sayısı hızlı bir şekilde artıyor ve kazançlar iyice düşecektir. Bu sefer zarar edeceksiniz ama elinizde, yani sisteminizde bir tane işlemci varsa uygun bu iş için bunu çalıştırmanız sizin için sağlıklıdır. Yani en azından elinizdeki sistemi çalıştırabilirsiniz bir daha ek maliyet olmadan. Mesela bu bilgisayarda Chia yaparken bir yandan da Raptoreum yapsın diyebilirim. En azından elektrik masraflarını çıkartır, biraz da kar ettirebilir. Hani bu ay sonuna kadar büyük ihtimal benim tahminim bu doksan altı dolar. Yani Burak'ın hızı bu şekilde doksan altı dolar veriyor. Benimki bin sekiz yüz diyelim. Kardeşimin, e, işlemcisini de katarsam dört bin yedi yüz. dört bin yedi yüz yazarsam ikisini birlikte çalıştırdığımı varsayıyorum. yüz dolar bir kazancım olacak. Ama bu, bu şartlarda yarın bir gün dediğim gibi katılımcı sayısı arttıkça bu kazanç düşecektir. O yüzden ben bunu zaten iki gün üç günde bir hafta olmadan yüz otuz düştüyse ay sonuna kadar büyük ihtimal bu kazanç otuz dolarlara kadar düşer çok rahatlıkla. Benim tahminim bu yönde. Ama siz de bu konuda hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sonuçta katılım arttıkça bu düşüyor abi, belli yani. Örnekte de gösterdiğim gibi. O yüzden benim düşüncem şudur: elimde sistem var, bunu bu şekilde değerlendirmek isteyebilirim. Siz de isteyebilirsiniz. Aramızda güzel kazananlar da olmuştur. Onlar da tebrik ediyorum erken başladıkları için. Ben daha yeni gördüm. Bazen bu tarz şeyleri çok geç görüyorum dostlarım ama bu tarz gördüğünüz, videosunun yapılmasını istediğiniz konular varsa da yorum olarak belirtin lütfen. Ben de ona göre kendimi hazırlayayım. Ee, evet, olay bu şekilde dostlarım. Nasıl olduğunu da gösterdim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.